A T V ekranlarında yayınlanan Kardeşlerim dizisinde şu sıralar ayrılıklar peş peşe yaşanırken dizide yeni bir ayrılık söz konusu. Dizinin en komik oyuncusu Oğulcan'a yeni bir projeden teklif gittiği iddiaları söz konusu. Kardeşlerim Oğulcan diziden mi çıkıyor? İşte detaylar. Kardeşlerim dizisi cumartesi akşamları yeni bölümleriyle ekrana gelirken dizi şu sıralar oyuncu kayıpları ile gündeme gelmeye devam ediyor. Şengül ve Asiye'nin amansız çıkışı izleyicileri şoke ederken şimdi de yeni bir ayrılık söz konusu. Dizide Oğulcan karakterine can veren Cihan Şimşek, Kardeşlerim'den ayrılması gündemde. Cihan Şimşek gerçekten diziyi bırakıyor mu? İşte Kardeşlerim Oğulcan hakkında verilen karar. Kardeşlerim dizisinde yer alan Oğulcan'ın ayrılık iddiaları Kardeşlerim hayranlarını resmen havaya kaldırdı. Halit Özgür Sarı'nın ve Damla Su İkizlioğlu'nun ayrılığı zaten dizi izleyicileri tarafından kabul edilmezken şimdi de Oğulcan'ın diziden ayrılması bekleniyor. İzleyiciler Şengül ve Asiye'siz senaryolar izlemeye alışırken kötü haber gazeteci Birsen Altuntaş'tan geldi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Oğulcan karakterini canlandıran Cihan Şimşek'e yeni bir dizi teklifi geldi. Yetenekli oyuncunun Zeynep Sahra'nın çok satan Ay Çöreği kitabından yola çıkılarak çekilecek dijital diziyle görüştüğü belirtildi. Kum Film imzalı dizinin yapımcılığını Meryem Beyza Er üstleniyor. Eğer Cihan Şimşek yeni diziyle anlaşırsa bu, Kardeşlerim ekibinden ayrılabileceği anlamına geliyor. Oyuncu henüz yirmi dokuz yaşına olurken bu zamana kadar Bez Bebek, Adanalı, Zil Çalınca, Merhaba Hayat, Beni Böyle Sev, Medcezir, Hanım Köylü gibi önemli dizilerde rol almıştı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.